Bugünün teknolojisiyle bilim adamları Big Bang sonrası duman şeklinde dağılan gaz moleküllerinin uzun süre dolaştığını ve sonra kütle çekim kanunu ile birleşerek galaksileri yani gök adalarını oluşturduğunu tespit etti. Bu gök adaları da yıldızları ve bazı yıldızların çevresinde oluşan sistemleri oluşturdu. Bu gerçek 1400 yıl önce indirilen Kur'an'da bu bilimsel bulguları tasdik edecek şekilde tarif edilmiştir. Fussilet suresinin 11. ayetinde evrenin yaratılışı anlatılırken göğün yani evrenin duman halinde olduğu bildirilir. Orada, yerde, onun üstünde sarsılmaz dağlar var etti. Onda bereketler yarattı ve isteyip arayanlar için eşit olmak üzere oradaki rızıkları 4 günde takdir etti. Sonra duman halinde olan göğe yöneldi. Böylece ona ve yere dedi ki, isteyerek veya istemeyerek gelin. İkisi de isteyerek, itaat ederek geldik dediler.
Ayette gök olarak çevrilen sema kelimesiyle tüm evren kastedilmektedir. Ayrıca ayette duman olarak çevrilen duhanun kelimesi de bugün bilim adamlarının evrenin şekillenmesinden önceki madde olarak kabul ettikleri kozmik ve sıcak bir dumanı tarif etmektedir. Katı maddelere bağlı uçan parçacıklar içeren sıcak gaz halinde bir kütle olan bu duman şekli için ayette en uygun kelime kullanılmıştır. Kur'an'da bu gerçek 1400 yıl önce bildirilmişken bilim adamları ise ancak 20. yüzyılda keşfedebilmiştir.
Ayrıca sonra duman halinde bulunan göğe yöneldi ifadesindeki sonra olarak çevrilen sümme kelimesinin bunun üzerine, bundan başka, ayrıca, üstelik, yine, bir daha gibi diğer anlamları da bulunmaktadır. Burada da sümme kelimesi bir zaman ifadesi olarak değil, ek açıklama olarak kullanılmaktadır. Evrenin yaratılışı ile ilgili böyle bir bilginin Kur'an'da bildirilmiş olması, kuşkusuz Kur'an'ın bilimsel alandaki bir mucizesidir. Bilimsel bir kaynakta evrenin ve güneş sisteminin sıcak gaz kütlesinden meydana geldiği şöyle anlatılır. Big Bang'ten 300 milyon yıl sonra yıldızlar ve galaksiler oluştu. Çekim gücü, gaz kütlesinin yoğunluğu içindeki düzensizlikleri etkilemeye başladı. Evren hızlanarak genişlemeye devam ettikçe oluşan gaz kümeleri gitgide daha da yoğun hale geldiler. Bu gaz kümeleri içinde yıldızlar oluştu.
5 milyar yıl önce Güneş sistemimiz oluştu. Güneşimiz bugün Samanyolu Galaksisi adını verdiğimiz galaksinin spiral kollarından birinde bir gaz bulutu içinde meydana geldi. Bu yeni yıldızı çevreleyen büyük bir gaz ve toz bulutu da gezegenleri, uyduları ve asteroidleri doğurdu. Bu süreç bugün de devam etmektedir. Yıldızların gaz bulutlarından oluşumu bilim adamları tarafından günümüzde gözlemlenebilmektedir. Evrenin yaratılışıyla ilgili ancak 20. yüzyılda keşfedilen böyle bir gerçeğin 14 asır önce Kur'an'da bildirilmiş olması elbette ki onun Yüce Allah'ın bir sözü olduğunu gösteren bir mucizedir.